Evet, cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 23.57 oldu. Bugün çalışmanı bitirdik. İzmir çalışmanı herkese açık, Antalya çalışmalarında katıl bölümünde değerlendireceğiz. İzmir'de 7 koşu program var. Öncelikle dünkü Urfa'da ben hiç hesaplama yapmamıştım. 7 plase ile ilgili bir öneri sunduk. 50 lira falan tutar dedim. Önümde at yazmıyor çünkü. Yani gayet böyle ufak bir şey önümde. Pek öyle büyük 7 plase yapan bir insan olmadığım için genelde hepsini tek yapıp misli vuru geçerim. 360 liralık bir öneri olmuş. Ben o konuda mahcup oldum. <laughs> Hatta dedim videoyu sileyim mi? 50 lira falan tutar bu dedik. Sonra baktım izlenmeye başladı paylaştığım gibi. Bu bildirim açık olan abiler tarafından. Dedim şimdi izlenmeye başladı. Silsek ayıp olacak. Anlaştırdım karşılarlar. Zaten bulabilecek gibi bir şey değilmiş ama 234 bin lira verdi galiba 7 plase. Yalnız bir şeyden bahsedeceğim. Bana hiç kimse King İhsan'ın 3. olduğunu anlatamaz ikinci koşuda. Bilmiyorum, izleyeniniz çoktur. Normal koşu izledik. Ağır çekimde tekrar izledik. Foto finish açıklandığında 4-3-7 olarak açıklandı. Daha sonra değiştirdiler sıralamayı. 4-7-3 olarak verdiler. Ne protesto ne bir şey, hiçbir şey yok. Tekrar bir daha foto finish'te göstermediler. İlk foto finish'i gösterdiklerinde 4-3-7 olarak yazıyor ve 3 numara koşunun ikincisi bariz şekilde. Daha sonra onu bir değiştirdiler orada. Hatta Lale abla WhatsApp'tan ekran görüntüsü aldı attı bana. Ben hani yanlış mı gördüm desem orada ekran görüntüsü var. Foto finish açıklandığında 4-3-7 olarak yazıyor. Ve koşuyu da 3 numara kesinlikle ikinci olarak bitirdi. Ben zaten King İhsan'ı çok beğendiğim için hani bunu tek olarak öneririz 7 Plus'ta da arka tarafa bir şey yazar yazar geçeriz. Umarım başarılı oluruz diye bir video çekmeye karar vermiştim açıkçası. Tamam yani 90 ganlık atla 30 ganlık at beraber girdiler. Yani bunu bulamazmışız. O yönde sıkıntı yok da yani bu gelse bulurdum demiyor ama maalesef yani şu foto finish'i 10 saniye 10 santimetre ileride gösterseler tabii 7 geçiyor. O ayrı konu. 10 santim ilerisini göstermeleri yeterli. Maalesef böyle şeylere göz yumuyoruz. İstanbul'da Sabık Atay 2 hatta ön plan çıkarttığımız isimdi. Despot'un ayağında ben Turist'i tek olarak değerlendirdim. Turist ikinci kaldı yine. Despot'u kazandı. Damasko'nun kazandığı koşunun çok zor olduğunu söylemiştik. Yeri olanlar kapatsın demiştik. Kahramanoğlu tabi burada yazılması gereken bir isimdir. Tunç Siper ile beraber değerlendirilebilir. Rakip olaraktan sürpriz arayanlar varsa Eraykan demiştim. Eraykan da koşunun ikincisi oldu. Layla abla da ikilisini aldı. Bol güzel günlerde harcasın. Boğuşlu yine bizim beklediğimiz bir isimdi. Son koşuda da Mariskal kazandı. Ben özellikle 15 numaralı Victoria Buse ve 12 numaralı Prenses Dalaka'yı değerlendirilmesini önerdiğim isimlerdendi. Mariskal da Vedat Abiş de yine burada değerlendirilebilecek bir isimdi. Altılı 2965 lira verdi. Sadece tekimiz gelmedi desek yeri var.
İkinci kaldı maalesef turist. Turistik gezi yaptı. <coughs> Evet, bugün 7 koşu program var. Beğenip abone olduysak ben önerimi sunmaya başlayayım sizler için. Yine bir tek üzerine oyun kuracağım. Diğer taraflarda ön plan çıkarttığım isimlerden bahsetmeye çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. İkinci koşu şart 4. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. 9 isim burada kayıtlı. Gidişata baktığımız zaman Cassius King, Yurtbaşı, özellikle ayağına seri isimler. Bunun dışında Guliyev yine ön tarafa gitmeyi seven bir isim. Chairman ara ara ön taraflara gelmek ön grup beklemesi yapmayı isteyen bir isim. Muhtemelen süratli bir koşu olacaktır. Ben iki isim burada önereceğim. Bir tanesi koşunun favorisi, diğeri de benim favorim. İki isim de burada değerlendirmeye çalışacağım. İlk ayağı biraz riskli olarak geçeceğim. Bu gidişatta Nevzat Avcı deklaresiyle 8 numaralı Misty Hills muhtemelen şanslı olacaktır. İç kulvardan çıkıp iyi bir yer tutar. Daha sonra Cassius King, Yurtbaşı, Guliyev gibi isimlerin ön tarafa gelmesini bekler. Süratlenen koşuda da sonlarda yapacağı ataklarıyla koşuyu kazanması normal sonuç olabilir. 8 numaralı Misty Hills benim de burada ilk sırada önereceğim isim. Bana göre rakip olarak yazacağım isim de bu gruptan çok üstün olduğunu düşündüğüm, kendi kanımca bu gruptan çok üstün olduğunu düşündüğüm <coughs> pardon, ve bugün bana göre gidişat avantajını da elinde bulunduran 4 numaralı Çermin ciddi rakip olacaktır. 6 ayardan sonra geldikten sonra bir yarış gördü. O gün Obrada'nın kazanmış olduğu koşu ki zaten koşu da çok süratli geçti. Sonlarda dolayısıyla nefesi yetmedi. 6 ay sonra aradan geldikten sonra görmüş olduğum koşudan sonra şimdi biraz daha topladığı nefesiyle Çermin bana göre çok şanslı oldu. Şimdi gidişata da baktığımız zaman dediğim gibi Cassius King, Yurtbaşı, Guliyev gibi isimler ön tarafa gidecektir. Bundan arkası yatacak bir Çermin, önde tempo yapan bu isimlerin dama dediği yerde bence onları ilk atlayan isim olacaktır. Yani kalitesi de bana göre benim nazarımda bu gruptan üstün. O yüzden 4 numaralı Çermin'e de inşallah nefesini toplamıştır. 21 günde iyi bir dinlenme süresi var. Ben şans vermek istiyorum. 8 ve 4 benim için ön planda olan isimler. Üçüncü koşu Maiden. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Bir koşu bizleri bekliyor. Burada Mokitakan koşuya liderlik yapabilir. Öyle bariz şekilde aman aman ben liderlik yapacağım koşuya edecek bir isim de böyle çok fazla olacağını düşünmüyorum. Tabii taylarda her zaman söylüyoruz. Yani stil dışı koşacak isimler de olabilir. Ben burada 5 ismi değerlendirdim. 1 numaralı Mokitakan eğer ki liderliği alırsa bugün apranti tercih edilmemiş. Görkem Özçelik'le 8. kez bir araya gelecek. Burada şanslı olabilir. Şansını arttırabilir. 5 numaralı Dark Prince 2 kez start aldı.
6 yerden sonra geldikten sonra yapmış olduğu koşusunda dil bağını çıkartarak koşmuştu Mustafa Çiçek'le. O gün için Ladato aslında fena atlar değil. Eğer Sonata, Dragon Master, Dark Soul'un arkasında 5. elde etti. Şimdi 48 gün dinlenip tekrar geliyor buraya. Ali Yıldız da start alacak. Yine aynı takılarla bence şanslı olacaktır diye düşünüyorum. İyi bir koşu bekliyorum. Bunun dışında 9 numaralı Tolga Reis, Muhammed Mirbilgin deklaresiyle ilk yarışta ikincilik elde ettikten sonraki ikinci yarıştaki beşinciliği daha iyi. O şekilde söyleyeyim ben size. Çünkü şurada şartlı bir de 1400'ü 1.31.29'da koşarken 5. oldu koşuda 1.30.73 ile koştu. 1.29.21 ile biten koşuyu El Chachicho, Bahisçi ki bunlar iyi isimler. Bugün bu grupla bayağı bir üstün isimler olduğunu söyleyebilirim. Hatta Bahisçi kısa vadeye de falan katıldı galiba. Grup 3'e katıldı. Evet. Grup 3'e deklar oldu. El Chachicho o gün için zaten çok farklıydı bir isimdi. O da rahat kazanmıştı. Daha sonra handikap 15'e falan gitti. Burada Tolga Reis'e ben şans vermek istiyorum. 8 numaralı The Signature Nevzat Avcı'yla 117 günlük bir aradan geliyor. Çalışmaları eksik, 4 tane çalışması gözüküyor Şubat ayı içinde. Yine de değerlendirilebilir. Son sıradan da ilk yarışta 3. elde eden, bir tıklayamadım. All of Dreams İbrahim Sefa Söğüt deklaresiyle benim burada sizlere şans vereceğim isim de 3. oldu. Koçta bariyer dibinden yaptığı ataklarla bayağı bir güçlü gelmişti ama öndeki iki ismi bir türlü atlayamadı. İlk startıydı. Tabii ki biraz da tecrübe kazandı. Şimdi daha iyi bir koşu sergileyebilir. O gün koşusunu beğendim. 1-5-9-8-2 benim bu koşudaki değerlendirmem. Dördüncü koşu kısa 8. Francesco Sponza koşusu. 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak. Şimdi burada Patrick Warling ayağına seri bir isim. Swordmaster yine ayağına seri bir isim. Ön tarafta isteyecek Gold Cash'te ön tarafa gitmeyi seven bir isim olduğunu söyleyebilirim. Burada deklar olan 6 isimden 3 tanesi özellikle ön tarafları isteyen isimler. Ama bunlardan Gold Cash ayağına daha seri isimler olduğunda ısrarcı olmayıp bekleme yapabilen, bekleme yaptığında da başarılı olabilen bir isim ki ben bugün de sığınma limanı olarak 3 numaralı Gold Cash'ti bekliyorum. Gold Cash bugüne kadar Patrick Wilding'le karşılaştığı koşularda ona güç yetirememiş. Yani şansı tutmamış. Güç yetirememiş değil mi de? Şansı tutmamış. Patrick Wilding bu koşularda ikisinde kazanmış. İki defa karşılaşmışlar Gold Cash'te. İkisinde Patrick Wilding önde bitirmiş. Bugün değişen de bana göre Swordmaster'ın burada oluşu. Yani Patrick Wilding'i muhtemelen Swordmaster biraz baskılayacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü liderliği almak istediğinde aldığında daha çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben Swordmaster'ın. Daha iyi koştuğunu düşünüyorum açıkçası. Bu da Patrick Wilding'i biraz yorduğu takdirde bunların arkasında bekleme yapan Gold Cash'i çok şanslı duruma getirecektir. Ben 3 numaralı Gold Cash'ti. Bugün 10'da 5 yaptığı Nevzat Avcı eşliğinde sığınma limanı olarak değerlendireceğim isim olarak görüyorum.
Beşinci koşu şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Burada da aslında ön plan çıkan isimler var. Beteftar son iki yarışını kazanarak geliyor. Son startında da starta girmediği zaman koşudan çıkartılmıştı. Bugün aynı titizliği gösterir mi? 41 günlük bir ara var. Yani acaba o sorun çözüldü mü? Muhtemelen o starta girme probleminden dolayı biraz geri aldılar ismi. Bugün starta girer mi girmez mi? İşte bu taylar bir defa tuttuğu zaman ondan sonra devamı gelebiliyor. Alışkanlık yapabiliyorlar. O yüzden biraz çekimser bırakıyor insan açıkçası. Biraz daha böyle sağlam almak istiyorum bu koşuyu. 4 isme değerlendireceğim. Bedeftar benim de burada favori önereceğim isim. 1 numaralı Kayaların Şahı. Yine rakip olarak göreceğim isim. Gidişat bazında da baktığımız zaman Bedeftar olsun, Turbo King olsun, Kayaların Şahı olsun ön tarafa gitmeyi seven isimler. Bunlardan tabii Turbo King yine burada şanslı. Ya bu üç isim birbirini çok fazla yormazlarsa muhtemelen kendi aralarında bir koşu gerçekleştirebilirler. Yanlarına Nevzat Avcı eşliğinde 3'teki yaptığı Joker Rıza Avcı ile Saad'ın soyunu da ekleyip biraz daha böyle rahat koşu izlemek istiyorum ama çekince kaldım, böyle Ağam Urfalı falan var burada. Akaydın'ı geçen de söylemiştim. Muhtemelen çim koşularına hazırlanıyor bu isim. Cihan Silah'ı bilmiyorum yani bugün için bu gruba diş geçirebileceğini düşünmüyorum ama Ağam Urfalı'nın potansiyelini bilmiyorum. Onda son koşuları kötü diye dışarı bıraktım. O yüzden 2-1, 6-5 sanki burada yeterli olur gibi görüyorum. 6. koşu handikap 15 dişlere ait 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Ben burada 3 ismi ön plana çıkartacağım. Bu 3 ismin dışında hangisi gelirse şaşırmayacağım. Onu söylemek istiyorum açıkçası. Burada Speedy Soul muhtemelen koşuya liderlik yapacak. Les Love onu yakın takip edecektir. Onların temposuna gitmesini bekledim koşuda. Tabii ki Peloş Maylav benim de favorim. Son iki yarışını kazanarak geliyor 34 günlük bir aradan. İlk sıradan yazıyoruz. Ağır kilosuna rağmen Süslü Can Ali Yıldız da ikinci kez bir yere geliyor. Burada bence şanslı olabilir. Potansiyelli bir isim olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Son sıradan da ben Kuguri temsilcisi 7 numaralı Runner'a 51,5 kilo sikletiyle şans vermek istiyorum açıkçası. Neden? Şimdi bu isim çim pistte şartlı birde başladı. Yarış hayatında o gün bahisçiyi falan geride bırakmaya başardı ki koşunun da %48 AGF'siydi. Yani AGF ne alaka? Ya kaliteli at, dillenen at AGF'yi alıyor. Yani bu atın potansiyelli olduğunu gösteriyor. Bir sonraki koşusunda 1200 metrede bir boy startta kaldı. Pek bir varlık gösteremedi. Bugün rakiplerinden Speedy Sol o gün koşunun üçüncüsü oldu. Daha sonra kum piste çıktı Maiden'da. Sessiz Kurt gibi bir ismi geride bırakmayı başardı. Uçan Gala, Violet Ancient, Erisket gibi isimleri geride bıraktı. 2,5 boyluk farkla ve o gün de koşunun AGF'si 1600 metrede çıkmış olduğu ilk kum pist yarışını kazanmayı başardı. Bir sonraki yarışında şart 4 mücadeleye deklar oluyor. Asian Sprint Dark Sugar arkasında üçüncü elde ediyor. Bu isim bugün Dilbağı takısı alıyor.
Ali Mehdi Altın'la bir de böyle apranti indirim de var ekstradan. Burada 51,5 kilo ile start alacak. 74 günlük bir arası var. Bir dinçlik yarışı da yapabilir burada. Dinçlikle de buraya gelebilir. Kumdaki iki yarışı bana göre hem ilk çıkmış olduğu kumda 1600'e kazanması hem de ilk şart 4 koşusunda bir tık böyle üst düzey olduğu grupta üçüncülükle ayrılması bana göre şu an pot gücünün sınırlarını henüz bilmediğimizi gösteriyor. O yüzden şans verelim. Kilo avantajı, pist avantajı, dinlenik gelmesi her şey lehine olarak gözüküyor. Mutlaka kuponlarda olsun. 3, 1, 7 benim için ön planda ama burada hangi atı yazarsanız hangi at gelirse de şaşırmayacağımı söyleyebilirim. Burası biraz daha sıkıntılı bir koşu olabilir. Evet, 7. koşu maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pistte koşulacak. Burada da 3 ismi yazıp günü sonlandırmayı istiyorum. Gidişat bazında baktığımızda Flamet Rover 4 numaralı tayımız muhtemelen koşuya liderlik yapacaktır. 8 numara King Asgard'da onu yakın takip etmesini bekliyorum. Onların temposuna gidilecek olan koşuda <coughs> pardon, herhangi bir lot olmazsa Necdet Avcı da 8 numara King Asgard öndeki 4 numaralı Flament Rover'ı atladığı yerde arka gruba direnç gösterebilir. 6 numaralı Grey Cooper Mürsel Karış'la 3. kez bir yere gelecek. 67 günlük bir yerden geliyor. Pist, iki tane koşmuş olduğu koşunun ikisi de bence başarılı. Burada şans vermekte fayda görüyorum. 2 numaralı Alsama Hazin Kadir Tokaçoğlu'nun 4. kez deklar oluyor. Bu isim de bana göre burada ciddi rakip olacaktır. Bu üç isim arasında büyük ihtimalle geçmesini beklediğim bir koşu, büyük bir sürpriz gerçekleşmezse 8-6-2 son ayakta benim tercih ettiğim isimler oldular. Hepinize bol şanslar diliyorum.